Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Efe. Bugün çok farklı bir içerikle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz üzere düz bir dünyada oynuyoruz ve arkadaşlar bu düz dünyada ne yapacağımızı çok merak ediyor olmalısınız ve yaratıcıdayım. Arkadaşlar yeni bir seriye başlıyoruz ve bu serinin adına Hayaller Dünyası koymak istedim. Çünkü arkadaşlar burada hayalimizde olan evleri ve yapıları yapacağız. Yani hayalimizdeki olan arkadaşlar dünyayı yapacağız burada. Ve o yüzden de Hayaller Dünyası oldu arkadaşlar. Bunları arkadaşlar yaratıcı modda yapacağım. Tabi kendim yapmam çok zor olduğu için yani şuradaki eşyalardan arkadaşlar buradan tüm eşyaları kullanacağım ve yaratıcı modda oynayacağız arkadaşlar. Ve bu seriyi arkadaşlar her gün atamayabilirim. Yani haftada bir video gelebilir. Çünkü zorlu şeyler yapacağız arkadaşlar. Villalar falan yapacağız. Villalar yani havuzlu villalar veya çok farklı ve çok zorlayıcı arkadaşlar yapılar yapmayı düşünüyorum. İlk önce arkadaşlar kendime bir tane başlangıç evi yapacağım. Kolay bir ev yapacağım ve içinde dizayn edeceğim. Hemen başlayalım arkadaşlar. Hemen şuradan tahta malzemelerden alacağım ben bir. Şöyle şunlardan alayım hemen. Bu arada arkadaşlar bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız, yani Hayaller Dünyası serisinin devamını istiyorsanız arkadaşlar like atabilirsiniz. Kanalıma hala abone değilseniz de arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Şöyle şuradan da ben de eşyalarımı alayım o sırada. Şöyle hemen arkadaşlar burada bir tane kendime şey yapacağım işte. Dediğim gibi başlangıç evi. Şöyle çok büyük olmayacak arkadaşlar. Çok da küçük olmayacak. Yani kullanılabilir dediğim, yani dışarıdan görünümü güzel bir şey yapmayı planlıyorum. Şuradan hemen 4 tane gidelim. Şuradan da 8 tane gideceğim. Bir dakika arkadaşlar. 8. Şöyle hemen 6 tane gideceğim ya da arkadaşlar 8 gerçekten çok büyük olur. Şöyle hemen şuraya çam kütüğümü koyacağım arkadaşlar. Şöyle. Çok da büyük değil de arkadaşlar güzel bir şey yapacağım. Yani kullanışlı, içinde dizayn edeceğim dediğim gibi. Şöyle 4 tane daha buradan gideceğiz. Buradan da 6 tane gideceğiz. Şöyle çok büyük olmasın arkadaşlar. Çünkü çok büyük olursa kötü gözükebilir arkadaşlar. O yüzden de aslında bir dakika ben tekrardan bir 8 yapmaya karar verdim arkadaşlar. Çünkü baktım biraz küçük oluyor. Şöyle şurayı da kırayım hemen. Şöyle çok da şey yüksek olmayacak arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. Bir dakika, fazla büyük oldu. Şöyle bir tık daha büyütsün. Yok, bir dakika arkadaşlar. Neyse şöyle olsun.
Tam istediğim gibi yükseklikte olmadı galiba, bilmiyorum ama. Ha, tam olarak istediğim gibi oldu arkadaşlar, sıkıntı yok. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi öğretici, eğitici yapılar da yapacağız burada. Yani yapamadığınız tüm yapıları yapmaya çalışacağım. Yorumlarda yapmamı istediğiniz yapılar da varsa söyleyebilirsiniz. Gerçekten yorumlarınızı okuyorum ve güzel yorumlar gelmeye başladı arkadaşlar. Bu yüzden sizden teşekkür ederim. Gerçekten biz bu kanalda arkadaşlar büyük bir aile olmayı hedefliyoruz. Şu an çok fazla bir abonemiz yok ama arkadaşlar sıkıntı değil. Küçükten büyümeye başlayacağız. Bu arada Instagram hesabımda açık şeyde bulabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımın hakkında kısmında bulabilirsiniz. Oradan da beni Instagram'dan takip ederek arkadaşlar sizinle konuşabiliriz. Şöyle şurada hemen şeyimi yapıyorum arkadaşlar. Şöyle evimizi yapıyoruz arkadaşlar. Bu arada yanlış yaptık, pardon. Bu arada arkadaşlar bu seriye Muammer ve Alara da dahil olacak. Ama şu an onların zamanları yok. O yüzden de onlarla birlikte video çekemiyorum arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Onlar da ama gelecek, merak etmeyin. Onların da hatta bölgesi olacak. Onlar da yapılar yapacak. Arkadaşlar bakın şöyle bir şey yapıyorum. Ev yapıyorum. Kolay ama böyle değişik tarzda bir ev yapacağım. Şöyle kolay bir ev tarzı seçtim. Bu arada bunu da siz de kendi dünyanızda yapabilirsiniz. Zaten kolay malzemeler var diyebilirim. Sadece tavanda kullanacağım malzemeler biraz zor olacak. O kadar. Başka malzemeleri de bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar kale falan da yapmayı planlıyorum burada. Tabi ama biraz zor olacak tabi yapması. O yüzden biraz zaman alabilir onu yapmamız. Şuradan cam alacağım arkadaşlar. Şöyle neredeydi tam olarak bulamadım. Şurada arkadaşlar, pardon. Şurada. Hemen şöyle beyaz boyalı cam alacağım arkadaşlar. Bu arada levha halinden alacağım. Şöyle etraf böyle ışık görsün arkadaşlar. Sabah olduğunda evimiz ışık alan bir ev olsun. O yüzden de böyle beyaz camlar koyacağım. Çok da öyle kötü gözükmesin, şık gözüksün diye arkadaşlar beyaz koyuyorum. Şeffaflar açıkçası biraz kötü gözüküyor. Tabi herkesin zevki farklıdır. Bu benim için böyle. Bu arada arkadaşlar yeni bir sistem oturtmaya çalışıyorum. Her gün 2 video atmaya çalışacağım. Bazı günler bir gelecek. Yani her gün bir kesin gelecek de her gün video gelecek ama bazı günler arkadaşlar 2 tane video gelecek. Çünkü bazı zamanlar arkadaşlar atamıyordum biliyorsunuz. Yani 3 gün falan arayla atamadığım günler oluyordu. O yüzden onları telafi adına böyle bir sistem yapmaya karar verdim.
Şöyle şuralarda koyayım arkadaşlar. Hemen şöyle evimiz güzel oluyor. Bu arada bir sabah yapacağım. Şöyle günlük güneşlik bir ortamda yapalım evimizi. Şuradan ben bir sabah yapacağım arkadaşlar. Şöyle gerçekten sabah olması iyi oldu arkadaşlar. Evin içini de dediğim gibi döşeyeceğim arkadaşlar ama çok şey koymayacağım. Evimiz dışarıdan güzel gözüksün diye arkadaşlar iyi şeyler yapmaya çalışacağım. Bu arada arkadaşlar değişik böyle ev değil de böyle yapılar da yapacağım. Yani dedim ama böyle çok değişik yapılar da yapmayı planlıyorum tabi ama biraz onu tasarlamam lazım arkadaşlar. Zor şeyler yapmayı planlıyorum. Şimdi yere geçelim arkadaşlar. Evin duvarları falan tamam oldu. İşte evin yerine geçelim. Zaten evin yeri huştan olacak. Klasik, ben hep huştan yaparım arkadaşlar. Çoğunlukla. Huş bence güzel bir tahta. Of, şurayı yanlışlıkla kırdım arkadaşlar. Şunu bir koyayım. Bu arada tavanı gerçekten bayağı değişik yapacağım arkadaşlar. Bu kullanmadığım şeyleri, tahtaları arkadaşlar tavanda kullanacağım. Yani bunları falan tavanda kullanacağım hep. Of pardon, yanlış koydum. Şöyle hemen şunları da koyalım arkadaşlar. Arkadaşlar hızlı bir şekilde koymaya çalışıyorum tabi. Güzel güzel gidiyoruz arkadaşlar. Bence güzel gidiyoruz şu an. Hemen şuraları da kırayım. Değişik bir şekilde bir ev yapacağım arkadaşlar. Kullanışlı olmasından şeyi arkadaşlar. Kullanışlı değil de böyle dışarıdan güzel gözüksün diye yapıyorum. Şimdi yerleri de hemen kaplayacağım. Güzel bir şekilde kaplıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Siz de bunu kendi şeyinizde yapabilirsiniz. Bu arada yorumlarda arkadaşlar yapmamı istediğiniz şeyler varsa onları da söyleyebilirsiniz. Yani böyle ne desem, böyle binalar, yapılar varsa arkadaşlar onları da söyleyebilirsiniz. Bu arada bir yer arkadaşlar yol, cadde falan çekmeyi düşünüyorum. Tabi biraz daha böyle evler oturduğunda, yani yerlerine evler böyle olmaya başladığında arkadaşlar, ondan sonra böyle bir cadde falan da yapacağım. Yani yollar yapacağım arkadaşlar. Tabii araba yapmasını bilmiyorum oyunda. Belki öğrenebilirsem araba yapmasını arkadaşlar, araba da yapabilirim. Yani değişik şeyler sizi bekliyor arkadaşlar. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Zil sesine basarak da şey yapabilirsiniz. Bildirimlerden haberdar olabilirsiniz. Videolardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar çatıyı da şöyle kaplayacağım. Değişik bir şey olacak ama beğenirsiniz umarım. Şöyle sadece kenarları bundan olacak, pardon. Buralar bundan olacak şöyle.
Çok renkli bir ev yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Böyle sadece tahtadan da yapmayacağız arkadaşlar. Bu arada belirteyim. Sadece ilk ev olduğu için ben tahtadan yapıyorum. Çünkü zaten her zaman seriye başladığımızda, yani kendi başladığımız serilerde böyle hayatta kalmalarda arkadaşlar tahtamız olacağı için o yüzden de tahtadan yaptım. Ama diğerlerinde arkadaşlar şöyle buradaki güzel inşa etme şeylerinden böyle bloklardan falan filan kullanacağız. Şöyle arkadaşlar şimdi yapacağım şeyi anlatıyorum. Şuraya şuradan arkadaşlar şöyle koyu meşe tahtasını koyacağım. Ardından pardon yanlış koyuyorum ama bazen şey yanlış koyabiliyorum. Şöyle arkadaşlar buralara bundan koyacağım. Ardından şöyle bu gelecek arkadaşlar. Ladin tahtası, yani çam tahtası gelecek arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kartlardan başka videolarda ulaşabilirsiniz. Ardından burası arkadaşlar biraz değişik olacak ama şöyle çok ikisini değer vermek istiyorum aslında. Bakın arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Bakın gerçekten tavanı bence güzel oldu arkadaşlar. Böyle şekli falan böyle simetrik, ayrıca da böyle değişik, ne diyeceğimi bulamadım arkadaşlar ama güzel bir şey oldu bence. Böyle karman şurman değil de böyle yine iyi bir şey oldu bence. Bu arada evimizin içi de falan da falan bayağı aydınlık. Şimdi arkadaşlar evin içini düzelim bir ilk önce. Hemen şuradan. Ben şuradan ocak alacağım, bir de körük alacağım. Ardından kitaplık alacağım, bir de sandık alacağım arkadaşlar. Bunlar yeter. Bir de yatak alacağım. Şöyle kırmızı renk severim ben. Bu arada kapı yapmayı unuttuk arkadaşlar. Kapıyı da yapalım. Bu arada kapıyı da arkadaşlar şöyle deniz fenerinden koyacağım şuraya. Biraz aydınlık gelsin diye arkadaşlar. Şuradan koyu meşe kapısını alacağım. Zaten arkadaşlar çok kolay modda oynuyorum. Çünkü yaratıklar gelip bizi rahatsız etmesin diye. Biliyorsunuz ki burada balçıklar falan çok oluyor. O da sıkıntı bence. Yani beni çok sıkıyorlar arkadaşlar oyunda. Şimdi en köşeye bundan gelecek. Şundan kütüphanelerimizden gelecek arkadaşlar. Şöyle yerleştirelim. Kütüphaneleri gerçekten güzel oluyor. Ardından şuraya da gelecek arkadaşlar. Şöyle kitap okuyormuşuz gibi.
Şuraya da gelecek arkadaşlar. Dört köşeyi de koydum. Bu arada kötü olduysa yorumlarda belirtebilirsiniz. Yorumlarınızı okuyorum gerçekten. Şöyle ikişer tane arkadaşlar sandık. Bir dakika, burayı yanlış yaptım. Buraya koymayacağım arkadaşlar. Ardından buraya bir tane körük. Hatta iki tane körük. İki tane de ocak olsun arkadaşlar. İyi bir şey oldu bence. Ardından buraya da yatak olacak şekilde koydum. Gerçekten bunu kendi Survivor serimizde de yapabiliriz arkadaşlar. İçi bence kullanışlı, elverişli bir şey oldu. Hatta şuraları da şu sandıklarımızı koyalım arkadaşlar. Ben beğendim açıkçası. Yani siz de beğenmişsinizdir umarım. Şöyle burada şeylerimiz, kitaplıklarımız, ayrıca ocaklarımız ve sandıklarımız var arkadaşlar. Yani aslında böyle bir tane Survivor serimizde de yapabiliriz aslında, bilmiyorum ama böyle başka evlerde yapmayı istiyorum aslında Survivor serimize. Arkadaşlar dediğim gibi tavanı da böyle oldu. Buralar arkadaşlar evler gelecek. Şöyle her yere evler gelecek, binalar gelecek ve buralar arkadaşlar yollar da yapacağız. Onları da planlıyorum. Ama şu anlık daha bir şeyler çıkartmadım. Yani şuralara falan da ev geldiğinde yollar, caddeler falan belirlenmiş olacak açıkçası. Arkadaşlar video bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz Hayaller Dünyası serisindeki videolarımızdan gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atabilirsiniz ve yorumlarda belirtebilirsiniz ve benim yapmamı istediğiniz, bu seride yapmamı istediğiniz evler veya binalar, yapılar varsa arkadaşlar söyleyebilirsiniz. Umarım evimizi de beğenmişsinizdir. İçinde dizayn ettik zaten. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.